Evet, tekrar merhaba. Şimdi amatör 4'e geçeceğim seninle. Sorularımız biraz biraz zorlaşıyor. Çünkü öyle ilerlemesi lazım zaten. İstersen geçip bir görelim nasıl sorular var. Evet, ilk sorumuz karışık kuruşuk görünüyor ama öyle olmaz. Başladığımız zaman kendi kendine ilerleyecektir. Ben şuradan çekilerek yoluma devam edeyim. İlk önce şu dikkatimi çekti. F ters 5. Şimdi fonksiyon burada verilmiş zaten. Ters deyince f'in dışını, yani şu 2 eksi 3 eksi 5'e eşitleyeceğim. Buradan ne elde ediyorum? Eksi 3x eşittir 3, x eşittir eksi 1 elde ettim. Şimdi burayı eksi 1 elde ettiysem bunun sonucu eksi 1. Tamam mı? Yani şurası eksi 1'miş. Orada bir sıkıntımız yok. Şimdi şuradayız. Onu da buradaki g yerine monte edelim. Ne olacak? Eksi 1 bir dursun. Eksi 2. X gördüğüm yere 1 eksi m yazıyorum. 1 eksi m artı 1 bölü 2. Bu eşittir 4'tür diyor bu ifade. Şu ikiler birbirini götürdü. Eksi 1. Şu eksiyi dağıtalım ama şurası nedir? İlk önce onu bir anlayalım. Bu 2 eksi m. Şimdi eksiyi dağıtıyorum. O zaman ne oldu? Eksi 2 artı m yaptı. 4. Burada eksi 3 var. Sağ tarafa artı 3 diye geçtiği için m değerimiz ne gelecektir? 7 gelecektir. Soru da bu zaten. Yani E şıkkı. Şimdi bu ifade neyin nesi? Böyle karışık kuruşuk verilmiş ama aslında burada ben bir açayım ne demek olduğunu bir görelim. F içerisinde G içinde 2, sonra artı G içerisinde F içerisinde 2 demek. Evet. Şimdi G2'ye gidelim. G burada. 2 dediği için 1'den büyük. Yani ben burada X gördüğüm yere 2 yazacağım. Yazdığım zaman 1'den 2 çıktı. Eksi 1 çıktı. Şurası neymiş? Eksi 1. O biraz beklesin. Şimdi F ile ilgilenmem lazım. F 2 diyor. 2 bir kere eksi 1'den daha büyük. Buraya ilgilendiriyor. 2'yi burada yerine yazdım. Bu sefer burası da 2 eksi 3'ten yine ne çıktı? Eksi 1 çıktı. Tamam. Sorun yok. O zaman soru şöyle oldu. F eksi 1 artı G eksi 1 oldu. Şimdi f eksi 1 dediği için eksi 1 bak tam eksi 1. Yani eşit olduğu yer şurası olduğu için burada x yerine eksi 1 yazmamız lazım. Şuradan bahsediyorum. Eksi 1 eksi 3 daha burası ne geldi? Eksi 4 geldi. Şimdi g eksi 1 diyor. G eksi 1 o da şurayı ilgilendiriyor. Çünkü birden küçük olan yer burası. Onu da burada yerine yazacağım. Eksi 1'in karesi artı 1 artı 3 de oradan. Bu da 4 geldi. Bunlar birbirini götürdü. Cevabımız neymiş? 0'mış. Yani D şıkkı.
Evet. Burada ilk önce şu veriyi bir kullanalım. Bu şu değil midir? F eksi 2 eşittir 3 demektir. Sonra ben buraya gideceğim. İçeriği eksi 2 nasıl yaparım onu düşüneceğim. X yerine eksi 1 yazarsam olur. Yazdık. Burası f eksi 2 yaptı. Şuradan bahsediyorum. Sonra eksi m artı 2 yaptı. Bunu biz ne olarak biliyoruz? 3 olarak biliyoruz. Ha, demek ki m değeri buradan ne gelecektir? Eksi 1 gelecektir. Evet, buraya kadar bir sıkıntı yok. Peki başka? Şimdi soru neydi bize? F içerisinde f eksi 1'i soruyordu. Peki şimdi şu fx eksi 1'i şuraya düzgün bir şekilde bir daha yazabilir miyim? Bu aslında eksi x artı 2'ymiş. Artık buna bakarak hesaplarımızı yapacağız, tamam mı? Şimdi f eksi 1 diyor ya, x yerine ne yazmam lazım? Burada eksi 1'i yakalayabilmek için 0. 0 şurada ne yazarsam 0 oldu 2. Yani şurası neymiş? 2'ymiş. F2'yi araştırıyoruz şimdi de. Burayı 2 yakalamak için x yerine ne yazmak lazım? Şuradaki x yerine 3 yazmak lazım. O zaman burada 3 yerine yazarsak bu eksi 3 artı 2 olur. Cevabımız da ne gelir buradan? Eksi 1 gelir. Yani nedir? B şıkkı. Evet, şimdi soruya bir bakıyorum. Şöyle ne yapabilirim diye düşünüyorum. Şöyle mi yapsak? İlk önce şu bileşkeye baktığım zaman f ters duruyor ya burada. F tersi bir bulayım. F ters x, şunu tersini alacağız. Nedir? X artı 5'tir. Buraya kadar bir sıkıntı yok. O zaman şu bileşkeyi bir açalım. Bu g içerisinde f ters a eksi 1, şöyle kapatalım. 3 bölü 13'tür diyor. O halde f ters dediğim yerde x yerine a eksi 1 yazarsam şurası, bak şurada a eksi 1'i yazdın ya. Burada da yerine yazdın. O zaman a eksi 1 artı 5'ten bura ne geldi? A artı 4 gelmiş oluyor. Yani şurası a artı 4. Yani soru g içerisinde a artı 4 oldu. 3 bölü 13'müş. He, bize bak ne vermiş? G eksi 1 bölü x diye vermiş. O zaman burası 1 bölü a artı 4 eşittir 3 bölü 13. Çapraz çarpımı yapalım. Şöyle şöyle çarptık. Ne geldi? 3a artı 12 eşittir 13. Bu öyle mi yaptı? Bir daha bakayım. Evet. Bu buraya gittiği zaman hani 12 sağa gitti. 1 kaldı. Bir de her şeyi 3'e bölersek a değeri ne geliyor? 1 bölü 3 geliyormuş. Bize de soru zaten a'yı sorduğu için cevabımız A şıkkı.
Evet. Şimdi F1 verilmiş. Bize F5 nedir diye sorulmuş. İlk önce şey yazacağım. X yerine bir 1 yazayım. O zaman 1 F1 1 yazdık ya, burası ne oldu? F2 yaptı. Evet. Şimdi x yerine 2 yazalım. 2 çarpı F2. Burası oldu F3. X yerine 3 yazalım. 3 çarpı F3. 5'e doğru yanaşıyoruz fark ettiysen. F4. Son olarak da x yerine 4 yazalım. 4 çarpı F4. Burası da F5 yaptı. Aradığım şey burada. Buradan nasıl bir işlem yapacağım? Şöyle çapraz çarpım yapacağım. Daha sonra çarpacağım bunları. Çarparken ne olur biliyor musun? Şunlar F2'ler birbirini götürür. Çünkü eşitliğin farklı iki tarafında kalıyor çarpma şeklinde. Şunlar birbirini götürür, bunlar birbirini götürür. Şimdi bunların çarpımına bakıyoruz. 12, 24. Şuradan bir 24 geldi. F1'i unutmamamız lazım. F1 10 diye verilmiş. O burada. Sağ tarafta da sadece ne kaldı? F5 kaldı. Bulduk o zaman. F5 şundan çarpımı olduğu için 240 çıkmalı. Cevap nerede? E şıkkında. Şimdi birim fonksiyon diyor soru. Dikkat ettiysen birim fonksiyonsa burası sağ taraf olduğu gibi içiyle aynı kalmalı. Bunun içi x olduğu için burası da x olmalı. Dolayısıyla şuranın 1 olması lazım. Buranın da olmaması lazım. Bu durumda a kare eksi 8 1'dir deyince a, yani daha doğrusu a kare eşittir 9. A buradan iki şey çıkar. Ya eksi 3'tür ya da nedir? Artı 3'tür. Şimdi bir de şeyi 0 eşitleyecektik değil mi? Biz a artı 3'ü 0 eşitleyeceğiz. Evet. A da buradan ne geldi? Eksi 3 geldi. İşte ikisini birden sağlayan değer nedir? Eksi 3'tür. Bize de soru onu soruyor zaten. Cevabımız A şıkkı gelecek. Evet. Evet. Şimdi bu sorudayım. F bileşke G0 diyor yukarıda. Aşağıda G bileşke F0 diyor. Ne yapalım bir bakalım. Şimdi ilk önce şurayı bir açalım. F içerisinde G0, aşağı tarafta G içerisinde F0. Şimdi G0'ın ne olduğunu bir görelim. G hangisi bu arada? Şu kırmızıyla gösterilen bir parabol. 0 da 0 zaten şuradan geçiyor. O yüzden F0 oldu burası. Aşağısı da bakıyorum F0. Şu yeşil doğrusal çizgi. Bu 2'ye eşit. Ne oldu? G2 oldu. Şimdi F0'a dönüyorum tekrar. F0 zaten neydi? 2 idi. Burası 2.
Şimdi G2'yi de ne vermiş bize? Şu parabolün üzerine bakarsak 3 olarak vermiş. Burası da 3. Cevabımız 2 bölü 3. Yani A şıkkı. Evet, bu soruda ne demiş? G ters içerisinde F3 denmiş. Onu bir açalım. G ters içinde F3 aradığımız bu. F3'ü şurada yerine direkt yazalım. Ne olacak? 3'ün küpü 27. Eksi 2 kere 3'ten 6. Ne geldi? 21 geldi. Yani burası 21. O zaman G ters 21. Sorumuz bu. Çok rahat bir soru. Şöyle yapacağım. Burayı 21'e eşitleyeceğim. 2x eksi 1 21. 2x buradan 22. X de ne geldi? 11 geldi. Dolayısıyla biliyorsun hani biz buraya eşitlediğimizde çıkan şu değer, x değeri tersin dışıydı. Yani bunun dışı nedir? 11'dir ki sorunun cevabı da oluyor aynı zamanda. Yani cevabımız B şıkkı olacak. Evet. Bize f3 nedir diye sormuş. Rahat bir soru. Şurayı nasıl 3 yaparız? Hani aklımızdan hemen bulabilirsek iyi. Bulamadığımızı düşünelim. 1 eksi 2x bölü 5'in 3 olmasını sağlayan x değerini merak ediyorum. Buradan 1 eksi 2x eşittir. Kaç geldi? 15. Sonra bu buraya gitti. Burada ne kaldı? 14. X buradan ne geldi? Eksi 7 geldi. Bir bakayım doğru yapıyor muyum? Şimdi eksi 7'yi koyduğum zaman burası artı 14. 15 bölü 5'ten 3'ü verdi. Tamam, doğrudur. O halde yerine yazdığımız zaman içeri zaten 3 yapıyor. Dışarıdaki x yerine de bunu yazacağız. 2 çarpı eksi 7 eksi 1. Yani eksi 14 eksi 1 daha ne yapar? Eksi 15 yapar. Cevap B şıkkı. Evet. Bize diyor ki burada sabit fonksiyon olduğuna göre diyor bu ifade. Bu rasyonel bir ifade. X karenin katsayılarını yani a ve 2'yi oranlıyorum. X'in katsayıları yukarıda b aşağıda eksi 3 ve sabit sayıları da oranladığımız zaman bunlar birbirine eşit oluyor sabit fonksiyonda. Şöyle gidelim. Bak şurası aslında hani şu ifade neye eşit? Eksi 4'e eşit. Şöyle bir yazayım. Şimdi a'yı buradan bulabilir miyiz? Tabii ki buluruz. A bölü 2 eksi 4 ise a buradan eksi 8 gelir. Şu eksi 3'e de 4'ü çarparsak, eksi 4'ü çarparsak b de buradan ne gelir? 12 gelir. Buraya kadar bir sorun yok. Peki bizim fonksiyonumuz neyin nesi? Onu bir öğrenelim. Fx eşittir. Yerine yazdığımız zaman eksi 8x kare Sonra artı 12x artı 8 yaptı. Aşağı taraf 2x kare eksi 3x eksi 2 yaptı. Aslında yukarı aşağının tam eksi 4 katı, fark ettin mi? Evet, yani fx fonksiyonumuz aslında neymiş? Eksi 4'müş. Zaten sabit fonksiyon demişti. Böyle bir şey çıkmak zorunda. Soruyu bitirdik. A'yı biliyoruz. Eksi 8. B'yi biliyoruz. Çarpma var tabii arada. Ona dikkat edelim. Çarpı ne diyeceğim? 12. Bir de şuradan eksi 4 de geldi. Yani şurada artık yerine yazıyorum. Şuradan gelen değer nedir? Eksi 96. Bir de eksi 4 de oradan. Eksi 100 çıktı. Cevabımız D şıkkı olacak. Evet. Şimdi fonksiyonlarından birinin eğrisi bu iki noktadan geçiyor diyor. Yani aslında bu ifadede 0, 1 ve eksi 1, 3 değerleri ne yapacak? Sağlama yapmış olacak. Şöyle düşünelim. F0 1'e eşitmiş. Buradan söylenen şey o. Yanındakinden de eksi f eksi 1'in de 3 olduğu söyleniyor. Şimdi f0 deyince gittik x'e 0 koyduk. Buradan zaten c direkt ne geldi? 1 geldi. Eksi 1'i şurada yerine yazalım. Karesi artı 1, eksi b artı c. Bu 3'müş. Şimdi şurada 1 ya, ben buraya yazdım. Burası 2 yaptı. 2 bu tarafa gitti. Burada 1 kaldı. Yani b'nin değerini bulduk? Eksi 1 olarak bulduk. Soru bize zaten onu soruyor. Cevabımız da nedir? D şıkkıdır. Şimdi koşullar var burada. Fx'te diyor x asalsa bunu kullan. Asal değilse de bunu kullan diyor. Şimdi ilk başta içeriye bir bakalım. İçeride ne var? F3 var. Yani şurayı bir karalayayım dur. Şurayı inceleyeceğiz ilk etapta. İçerideki sayı 3 asal olduğuna göre burada yazmak zorundayız. Ben 3'ü burada yerine yazmam, 1 kaldı. Buradan 1 geldi. Tamam. Sonra artı f diyorum. Bu sefer de şurayı inceleyeceğiz. F2. 2 yine nedir? Asal bir sayıdır. Yine burada yerine yazacağız. O zaman 2 eksi 2'den de burası 0 geldi. Şimdi tekrar baştan düşüneceğiz. F1 diyor bir asal değil. Bir asal değilse 6 kullanıyoruz. X'e 1 yazdık. 1'in karesi 1, 1 daha 2 yaptı. Burası 2'ymiş. 0 da zaten asal değil. O zaman burada yerine yazdık. 0'ın karesi 0, 1 daha 1. Evet, cevabımız da ne geliyor buradan? 3 geliyor. Yani E şıkkı.
Şimdi bana f ters 5 nedir diye sormuş. Bak burada şunu yapacağım. Bu tersin içini düzün dışına şuraya eşitleyeceğim. Bir yapayım onu. 2 üzeri x artı 3 eşittir 5. Bu 3 buraya gitti. 2 kaldı. X buradan 1 çıktı. Sonra bu 1'i alıp şurada yerine yazıyorum. Yani 7 eksi 1 bölü 1 artı 1 oldu o. Yukarısı 6, aşağısı da 2 geldi. 3 çıktı. Yani bura 3 çıktı. Dolayısıyla f ters 5'in değeri de ne olmalıdır? 3 olmalıdır. Tersin içi düzün dışı, düzün içi tersin dışı mantığını kullandım. Yani cevabımız D olacak. Şimdi bana burada ne sormuş? F ters x nedir diye sormuş. Acaba nasıl bir çalışma yapmalıyız? Ben fonksiyonun bir kere 4x'i bulundurması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü buradan 4x, buradan da 4x, 8x yapar. Ve fonksiyon sabit fonksiyon olmalı. Bir de şunun yanına artı m diye bir şey monte edeyim. Yani bunu bilmiyoruz. Biz bunu bulalım. Ondan sonra tersini bulacağız. Yani ilk önce fx'i bulacağız. Ondan sonra tersine geçiş yapacağız. Bunları burada yerine yazacağım. 4x artı m. Sonra şuradan 4 çarpı x eksi 2 artı m eşittir 8x eksi 4. Zaten buradan 8x'ler uyuyor. Bir sıkıntı yok. Şu 2m var. Sabit olarak. Bir de şuradan eksi 8 çıkacak. Bunun şuradaki eksi 4'e eşit olması lazım. Buradan 2m eşittir 4 gelir. M değeri neymiş? 2'ymiş. Şimdi buradan da fonksiyonu bulmuş olduk değil mi? Yani fx değeri nedir? Fx ifadesi nedir? 4x artı 2'dir. Bunun tersini almayı da biliyoruz artık. X eksi 2 bölü 4'tür diyeceğiz. O da C şıkkında. Evet. Şimdi burada birinde ters birinde düz fonksiyonların grafiği verilmiş. Ben şu A ile bir ilgilenmek istiyorum. Orada şimdi f ters fonksiyonundayız ya. A ifadesi 0 eşit. Buradan bunu yazabilirim. Buradan da ne yazabilirim ona bakacağım. Buradan da bir bakıyorum şöyle. Aslında şöyle bir yapabilir miyim? F0 eşittir A'dır diyebilir miyim? Şuradan. Şimdi buraya baktığımız zaman F0 eşittir A ise 0 burada eksi 2'ye gittiğine göre biz A'nın eksi 2 olduğunu bulmuş olduk. Şunu bir şurada tutalım. Sonrasında ne diyeyim? Şuradan yine devam edeyim ben. F ters, F ters. Onu yeniden yazabilir miyim? Çok çirkin oldu.
Burada f ters ne diyeceğiz? 0 6'ya eşittir. Buna bakarak yazıyorum şimdi. Bunda da yine içi dışı yer değiştireceğim. F6 eşittir 0. Şimdi burada fonksiyon düzüne geldik. B'de 0 olduğuna göre B'nin de 6 olduğunu anlıyoruz. Soru zaten bize bunların toplamını sormuş. Cevabımız da ne çıkacaktır tabii ki? 4 çıkacaktır. Yani E şıkkı.